Günaydınlar sevgili Paraklisyen Kimya izleyicileri. Saat altı elli üç sabah seansında çalışıyoruz. Ve ben de şimdi ikinci denemenin analizini yapacağım. Hadi bakalım ikinci deneme nasılmış, nasıl yapmışız, soruların cevapları nelermiş ve biz denemede neleri yanlış, neleri doğru yapmışız. Şöyle biraz büyütelim. Evet. İlk soru arkadaşlar şöyle üç yüz yirmi desek sanırım büyütme oranına daha iyi olur mu? Olur. Hatta şöyle bile diyebiliriz. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar A kimyanın sembolik diliyle ilgili bir soruydu. Şey birincisi büyük bir kısmımız doğru yapmış. Ancak D yerine su yazılabiliri de yüksek oranda yanlış yapmışız. Diğer şıkların yine yanlış yapan kişi sayısı az. Şöyle baktığımızda sud kostik, sud kostik neydi? Sud sodyum hidroksit, potas kostik, potasyum hidroksit. Şimdi e, sade kostik dediğimizde de sodyum hidroksit alıyor. Bu bir bileşik. Bileşiklerle ilgili herhangi bir özelliği yazabiliriz. Yani fiziksel yollarla ayrışmaz, formülle gösterilebilir, kimyasal yollarla oluşur, bileşenlerin özelliğini taşımaz gibi özelliklerin hepsini yazabiliriz buraya. Fiziksel yollarla ayrışmayan da saf maddeler, her türlü saf maddeyi yazabiliriz buranın yerine. Yani element de yazabiliriz, bileşik de yazabiliriz. S kükürt, ismi kükürt ve buraya da elementlerle ilgili özellikleri yazacağız. Bakalım A yerine e, cevaplarımız nelerdi şurada? A yerine K O H yazılmalıdır. Zaten cevabımız buydu. İkinci şıkkımız B kimyasal yollarla ayrışabilir yazılabilir. E, evet, fiziksel yollarla ayrışmayan eğer bileşikse kimyasal yollarla ayrışabilir. Nihayetinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ha pardon, B yerine demiş. E, sodyum hidroksit bir bileşik. Bileşik fiziksel yollarla ayrışabilir, doğru. C yerine sodyum yazılabilir. E, evet, C fiziksel yollarla ayrışmayan bir şey. Element de bileşik de olabilir. Sodyum yazılabilir. D yerine su yazılabilir. Tabi bu biraz şundan oluyor. Hani C yerine sodyum yazıp da D yerine sudan mı aklınıza geldi? Neden bunu yanlış yaptınız anlamıyorum. Suyu fiziksel yollarla ayrıştıramıyoruz. Hani ne yapacaksın? Suyu elektroliz edeceksin. Kimyasal bir yol. Su da fiziksel yollarla ayrışmayan bir şey. Su olabilir. Ha, isimden şüphe ettiyseniz su, amonyak gibi sık kullanılan isimler I U P A C tarafından da kabul ediliyor. Yani bu yaygın isimleri kabul edebiliyoruz. Sıkıntı değil. Bir ilk seçeneğe bakalım. Ee, E yerine kükürt, F yerine de tek cins atom. E, evet, E yerine kükürt yazılacak ve kükürt element olduğu için tek cins atom içeriyor. Bir sıkıntı yok. Yani cevaplarımızda çok bir sıkıntı yok da ufak tefek bir iki yanlış olmuş. Geçelim hemen.
İkinci sorunun analizini. İkinci soruda yine çok yüksek oranda doğru bilmişiz. Zaten atomdaki temel kavramlarla ilgili bir soruydu. Atomdaki temel kavramları yani dikkat ettiğim, ediyorsak bu mevsime yanlış kalmıyor. Evet, Eylül'de yanlış yapan kişi sayısı çok olabiliyor ama Aralık Ocak dediğimizde artık hani bilmesek bile yanlış yapa yapa öğreniyoruz. otuz dört kütle numarası, on altı proton sayısı, eksi iki iyon yükü, eksi iki olduğuna göre iki elektron almış, on sekiz var. otuz dört eksi on altı, on sekiz nötronu var. Atom numarası on altıdır, doğru. Çekirdek yükü dediğimiz proton sayısıydı. on altı olması lazım, eksi iki iyon yükü. Kütle numarası otuz dört, nötron sayısı görüyorsunuz on sekiz elektronla eşit. Elektron sayısı protondan iki fazla olduğu için zaten eksi iki yüklü. Çoğumuz yapmışız. Hemen hızlıca geçiyoruz bu soruyu. Üçüncü soruya baktığımızda üçüncü soru çok sıkıntı. Yani hani bu konudan halen bu kadar sıkıntı geliyor olması beni korkutuyor. Denemelerde arkadaşlar bu konudan yaptığınız yanlışları not alın bence. Bir kenara not alın. Yani bu fiziksel, bu kimyasal, bu fiziksel, bu kimyasal şeklinde not alın. Çünkü gerçekten bakın dağılımına baktığınızda şıkların çok yüksek oranda yanlış var. Yani doğru yüzde kırk altı bu soru için bence çok yüksek bir oran değil. yüzde yirmi yedi ile, yüzde yirmi bir ile, yüzde yedi ile, yüzde on iki ile çok yüksek bir dağılım var. Yani hani bence bunların hepsini bir kenara not alın ve iki güne bir, üç güne bir bu notu okuyun, okuyun, okuyun mutlaka. Arkadaşlar şeker pancarından şeker eldesi e, ekstraksiyonla, çekmeyle, yani şeker pancarını parçalayıp suya atıyorsun. Su şeker pancarındaki şekeri çözüyor. Şeker pancarın içinde de C altı H on iki O altı molekülleri halinde. Bu pancarda çözünmeyi bırakıp suda çözünüyor sadece, fiziksel bir işlem. Karbondioksitin süblimleşmesi katıdan gaza geçme. Süblimleşme zaten hal değişimi, fiziksel. Metallerin elektriği iletmesi, elektrik telleri sokaklarınızda var veya evin içinde, duvarların içinden gelen kablolar var. Düğmeye bastığında lamba yanıyor, bir daha düğmeye bastığında sönüyor. Oradan onlarca yıl o evi kullandığın sürece elektrik akıyor. Metal telde bir değişiklik meydana gelmiyor ki. Metallerin elektriği iletmesinin sebebi metalik bağdır. Metalik bağda elektron denizi, elektron nehri zaten var. Sen o nehre bir elektron atıyorsun, metal o elektronu diğer taraftan dışarıya atıyor sadece. Sütten tereyağı eldesi, sütü tereyağına çevirmiyoruz. Bakın sütü yoğurda çevirmemiz, sütü peynire çevirmemiz gibi mayalanma değil. Sütün içinde yağ zaten var. Biz çalkalayıp o yağın topaklanmasını sağlayarak alıyoruz. Hatta yağı aldıktan sonra kalan süte de bir isim veriyoruz. Nedir bu isim? Yağsız süt. Süt yine süt olarak kalıyor, bir şey değişmiyor. Yağı azalıyor sadece. Anladın değil mi? O da fiziksel. Ama hava yastığını şişirirken bir basınçlı tüpten hava yastığını şişirmiyoruz. Bu çok yavaş gerçekleşiyor. Biz hızlı gerçekleşmesi için, yani basınçlı tüpten olursa yavaş gerçekleşiyor. Biz hızlı gerçekleşmesi için Bir bileşik var, azit diyoruz. Azitleri parçalıyoruz. Azitler azot gazı açığa çıkaran bileşikler elektronik tetikleyicilerle kaza anında tetikleniyor. Bileşik hızlıca parçalanıyor ve tak diye azot gazı açığa çıkıyor. Bu azot gazı şişiriyor. Anlaştık değil mi? Zaten hava yastığını hatırlayın. Kaza yapılmış arabalarda bir daha kullanılmaz, yeni hava yastığı gelir. O sistem kompleks olarak gelip bir daha takılır. Yani hava yastığının şişmesi fiziksel değil kimyasaldır. Anlaştık. Bunları yazıyoruz, asıyoruz. Çok unutmuşuz çünkü çok fazla yanlışımız var. Dörde bakıyoruz. Dörtte yine yüksek oranda bilmişiz. Ancak işlem hatası mı diyelim, neden olmuş? Ee, D şıkkında birazcık fazla yanlış bilen var. Verimi mi unuttuk acaba? seksen gram. seksen gramın yüzde yirmi beşi tepkimeye giriyormuş. Verimin anlamı bu. Yani bu kadarı tepkimeye giriyor. Bu kadarı harcanıyor. seksenin yüzde yirmi beşi sekseni dörde böl yirmi gram eder. Kalsiyum karbonatın mol kütlesini hesapladığında yüz, yirmi gramı sıfır virgül iki mol. sıfır virgül iki mol ise bire bir olduğu için bu da sıfır virgül iki mol. bir molü yirmi iki nokta dört litre ise sıfır virgül iki molü kaç litre dediğimizde dört nokta kırk sekiz litre ediyor. Arkadaşlar bu soru da hesaplamalardan karşınıza çıkabilecek en kolay. Verim sorusu olarak karşına çıkabilecek en kolay soru. Yani bundan daha kolay bir verim sorusu bekleme. Verimden çok daha zor sorular var. Çok kolay bir soru. Bunu yapamayanlardan biriysen mutlaka hesaplamalardan orta seviye bir kitap çöz. Milli eğitim testlerini indir çöz gibi bir şey daha çöz yani. Tam olmamış bu konu sende. Ona bir daha bak. Beşinci soruya baktığımızda evet çoğumuz yapmış. Tek tük yanlış yapan var. Hangisi çözücüde çözünür? Artık polarlık apolarlık öğrenilmiş. Bu sevindirdi beni. O H var polar, su polar. Evet. Apolar apolar. Evet. H C L polar. C C L dört apolar. N H üç yine polar ve hidrojen bağı var. Polar ve hidrojen bağı var. A seçeneğinde olduğu gibi. Tuzda da polarlık apolarlığa bakılmaz. E'yi yanlış yapan arkadaşlarım için. Tuzda polar apolarlığa bakılmaz arkadaşlar. E, iyoniktir. İyonikler hep polar çözücüde iyi çözünür. İyoniklerde bakmıyoruz. Sadece kovalentte polar polarda polara polarda iyi çözünür diyoruz. İyonikler hep polarda çözünüyor. Polarlık apolarlığı nasıl belirlediğimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Merkez atomda elektron çifti kalıyorsa polardı. Burada mesela elektron çifti yok, apolar. Bunlarda elektron çifti var. Bunlar polar. Element molekülleri apolardı. T Y T'de dokuzuncu sınıf konusu bu, biliyorsunuz. Bunları da bilmemiz lazım. Evet. Bilgilerimiz var. Bu bilgileri doğru yanlış olarak nitelendirdiğimizde ilk bilgiyi yanlış bilen bir iki kişi olmuş. on iki kişi olmuş hatta. İkinci bilgiyi yanlış bilmişiz daha sonra. İlk iki bilgi de bayağı karışmış yani.
Lavabo açıcı sodyum hidroksittir arkadaşlar. Kuvvetli bazdır. Kuvvetli bazlar alüminyumla tepkimeye girer. Olmaz. Boruları alüminyumdan yaparsak tepkime gerçekleşir. Mm-mm. Limon suyu evlerde pas çözücü olarak kullanılabilir. Pas metal oksit. Metal oksitler bazdır. Limon suyu asittir. Kullanabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Asidik mi bazik mi olduğunu belirlemek için tadına bakmak biliyorsun olmaz. Kimyasalların tadına bakılmaz. Kabartma tozu ve yani kabartma tozu, yemek sodası, çamaşır sodası, sodyum karbonat ve sodyum bikarbonat suyun sertliğini gidermede kullanıyorduk. Kireç çözücü olarak sirke suyu da kullanabiliriz. Limon suyu da kullanabiliriz. Çünkü her ikisi de bazik. Kireç de pasta ve limon da sirke de asidik. O yüzden yanlış doğru yanlış. Doğru doğruydu seçeneğimiz. Yine bilgi, bunlar asit baz konusunda bilmemiz gereken sorulardı. Hah, yedi yediyi bulamadım bir an. Burada yanlış yapan kişi sayısı, yani B'yi seçen çok fazla olmuş. A'yı da seçen olmuş. A tabi e, şey de demişti. All my friends always lie to me mi demişti. Yani A gerçekten ilginç bir şey çünkü deterjanın temeli bu. Deterjan hakkında veriyoruz. Deterjan e, bizim bitkisel olan sabuna alternatif olarak petrolden yaptığımız bir şey. Ve temel bilmen gereken, hani formülünü unutabilirsin ki unutmaman lazım bence. Formülünde unutsan bile unutmaman gereken şey şu. Sabun doğal. Doğada kolay parçalanıyor. Doğaya zarar vermiyor. Tekstil ürünlerine zarar vermiyor. Ancak sudaki sertlikten içerdiği için biz deterjanı üretiyoruz. Neden? Yapay olarak sabuna karşı üretiyoruz. O da doğal olsa sabuna karşı bir üretim olmaz. Yani sabunun gelişmiş hali olur. Deterjan yapay. Tekstili kirletebiliyor, yıpratabiliyor. Kirletebiliyor değil, yıpratabiliyor, alerji yapabiliyor. Ancak sertlikten etkilenmediği için deterjan alternatif olarak ürettik. Dolayısıyla bitkisel kaynaklı değil, insan vücuduna zararı vardır. Ve bundan sonra da yanılan olmuş. Sert suda çökelek oluşturan sabun. Deterjan sert suda çökelek oluşturmaz. Sabun çökelek oluşturduğu için biz zaten deterjanı seçiyoruz. Deterjanı üretiyoruz. Anlaştık değil mi? Haftaya, haftaya, haftaya ne var? Haftaya üçüncü denememiz var. Yine aynı şekilde pazar günü denemeyi yayınlayacağız. Pazartesi çözüm videomuz olacak. Ee, haftalık programlarımız devam ediyor. Yani salı, perşembe ve cumartesi Instagram'dan beş soru bir konu var. Çarşamba günü dokuz artı bir gelecek. Cuma günü üç artı bir gelecek. Haftalık bu soru çözümlerini unutmayın. Kaçırmayın anacığım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.